Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Ne gökyüzü, ne deniz, ne toprak. Ne zaman, ne yaşam, sadece sessizlik. Evrenin ilk nefesi bile daha alınmamıştı. Ve o sonsuz sessizliğin içinde bir varlık belirdi. Khaos. Khaos ne iyi ne kötüydü. O düzenin zıttıydı. Her şeyin başlangıcı ve sonuydu. Onun içinde her şey gizliydi. Işık da, karanlık da, yaşam da, ölüm de. Zamanla kaosun derinliklerinden yeni varlıklar doğmaya başladı.
İlk olarak Gaia, yani toprak ana.
Ardından Tartaros, yeraltının karanlık uçurumu. Ve Eros, yani aşk ve yaratım gücü. Khaos bir annenin rahmi gibiydi. Her şeyi doğuran ama kendisi hep görünmeyen bir güç. O, evrenin sessiz yankısıydı. Ve bugün gökyüzünde gördüğümüz her yıldız aslında kaosun o ilk boşluğundan doğdu. Çünkü Yunan mitolojisine göre her şey kaostan gelir ve sonunda kaosa geri döner.